Tamam abi. Allah'ın.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda abi, Allah'a şükür olsun. Yaşamla mücadeleye devam. Hayatla hiçbir zaman bağlantımızı koparmıyoruz. Mücadeleye devam. Allah'ın izniyle işe başlıyorum abi bu hafta.
Yani şu son zamanlarındaki hayatındaki değişiklik nasıl?
Abi son zamanlarımdaki hayatımdaki değişiklikler teknolojiden, televizyondan, internetten, haberlerden sel olmuş. Doğru mu abi? Depremler, seller, afetler. Hiçbir şeyden haberimiz kesinlikle yok abi. Neden? Dışarıda kalıyoruz. Dışarıda kaldığımız için hiçbir şekilde doğal afetlerden, sellerden haberdar değiliz. Sadece duyma, kulak misafiri olmuşuz. O da kulağımızdan girmiş, öbür kulağımızdan çıkıyor. Vallahi ne diyeyim abi.
Sen Samsun'a gidecektin değil mi?
Evet abi, Samsun'a gitmeye niyetim var.
Ailen orada mı?
Ailem orada, evet abi.
Sen Samsunlusun o zaman.
Samsun abi merkez.
İsmin neydi senin kardeşim?
Benim ismim Sefa.
Sefa. Sefa biraz yaklaş. Ee, kaç yıldır sokaklardasın?
Abi ben çocukluğumdan beri sokaklardayım abi. Yani nasıl diyeyim sana, çalışıyorum, evden atılıyorum, sokağa düşüyorum. Cezaevine giriyorum, cezaevinden çıkıyorum, evden atılıyorum, tekrar sokağa düşüyorum. Sokakta suç işleyip mecbur cezaevine giriyorum. Kışın sokaklar soğuk olduğu için ben mecbur suç işlemek zorundayım ki cezaevinde yatak battaniye olduğu için kendimi oraya atmak zorundayım. Neden abi ben bu suçu işlemek zorundayım, cezaevine gireyim yani ben kışın? Neden ben cezaevine girmek zorundayım? Ben üşüyorum diye, ben dışarıda soğukta üşüyorum diye ben suç işleyip cezaevine giriyorum abi. Neden ya? Neden abi? Ben suç işlemek istemiyorum. Ben tertemiz sağlıklı hayat istiyorum.
Peki güzel kardeşim, sence sosyal toplumun, Türk halkının burada sokak çocuklarına ne gibi yardımlarda bulunması gerekiyor?
Ee, ne gibi yardımlarda bulunması gerekiyor? Abi şimdi öyle insanlar var ki yani öyle insanlar var. Adam var varlıklı, açıyor. Önüne ne, ne isterse yapıyor ya. Hangi imkanı istiyor diyor adam, karşı tarafa soruyor. Hani senin isteğin nedir diye soruyor. Artık iş mi istiyorsun? Ev mi istiyorsun? Ne istiyorsa karşı tarafa. Ama kimisi de var, adama diyorsun ki abi çorba alacaksın. Adam cevap vermiyor. Konuşmuyor. Adam konuşmuyor. Dilini mi yuttun abi diyorsun, adam suratına bakmıyor. Adam altında iki trilyon beş trilyonluk arabayla geliyor. Adama diyorsun ki abi para mara istemiyorum. Karnım aç diyorsun. Yemek istiyorum. Yok, adam bir T L'yi bırak çorba almıyor abi. Ama kimisi de var, adam sen ne istiyorsun kardeşim bana onu söyle diyor ya. Kimisi böyle, kimisi de yok. Hiç yok. Ben Türk milletini gerçekten çözemedim ama her şey Allah'tan, her şeyde bir hayır vardır.
Şükür, şükür edeceğiz. Ne yapalım abi? Şimdiki hani Ali Veli öyle yapıyor diye biz de onlara bakaraktan yani insanlara kötü kötü bakarsak, paylaş, paylaşımcı olmazsak ne olur? Bizim halimiz onlardan gibi aynı olur. Yani.
Şimdi güzel kardeşim, sokakların en tehlikeli yanı neresi? Biraz yaklaş ve yüksek sesle söyle.
Abi sokakların en tehlikeli yanı ge, ge, şu anda her yerde tehlike var. Neden var? Şu an teknolojidir, televizyondur, yani öyle esnek ki, hayat öyle esnek ki şu an eskiye dayanaraktan, ama şükür olsun her tarafta mobeseler, kameralar var. Abi sokakta gece her şey gelebilir insanın başına. Abi benim battaniyemi çaldılar gece uyurken, düşünebiliyor musun? Bir kalktım battaniye yok üstümde. Battaniyemi çalmışlar. Ya bunu yapan kim? Sokakta kalan arkadaşlarımız. Ha, çalınıyor abi. Her şey oluyor. Her şey oluyor abi sokakta. Ben buradan bütün zenginlere, devlet büyüklerine, böyle mal varlığı olan insanların hepsi hani toplantı yapıp da bir toplantı yapıp hani kimsenin bu sokakta yani yatmaya hakkı yok abi. Biz Türk milletiyiz, Türk devletiyiz, İslam devletiyiz. Sözde biz paylaş, paylaşmak zorundayız. Paylaşmalıyız değil mi hayatı? Paylaşmalıyız değil mi? Neden ben dışarıda yerde yatıyorum, ben çorba parası bulamıyorum ki? Adam sımsıcak havada açıyor, arabada klimasını geziyor. Ha ben de diyorum ki hani abi bir çorba alır mısın? Adam camı kapatıyor. Hani biz şimdi Türkiye mi burası yani? Nasıl bir Türkiye abi? Nasıl bir Türkiye? Adam camiden çıkıyor, adama diyorsun ki abi karnım aç, para mara istemiyorum abi, yemek alır mısın? Ya ben de açım diyor, ben de açım. Abi sokak, ben de sokakta kalıyorum diyor. Seninle makara yapıyor. Şimdi ben bu adama yani ne yapayım abi, zarar mı vereyim yoksa başımı halim gibi ne yapayım abi, intihar mı edeyim yani? Ne yapayım ben şimdi abi? Adama diyorsun ki abi diyorum ben diyorum sokakta kalıyorum, karnım aç, çorba içeceğim misalen. Yardımcı olur musun, hani çorba alır mısın, para falan istemiyorum diyorum. Hani kötü bale alır insan, tiner alır, kötü alışkanlıkları olabilir. O da öğlen alışmış olabilir. İnsanı da kurtarmak başkasının elinde. Hani adama diyorum ki para istemiyorum abi, çorba alır mısın? Ya ben de diyor açım diyor. Halbuki cipten iniyor adam. Cipten iniyor ya, bana açım diyor ya. Ben ben, ben de yani gidip orada burada çalışıyorum, su satıyorum. Ya benden dışarıda kalan birisi para istediği zaman ben de mi açayım diyeyim yani. Ben o zorluklardan geldiğim için, kendim çekip gördüğüm için ben gerçekten diyecek kelime bulamıyorum. Allah-u Teala görüyor her şeyi. Her şeyi biliyor, her şeyi duyan, işiten, yüce Yaradan Ona sonsuz şükürler olsun. Her şeyde bir hayır vardır. Ama gerçekten şöyle bir kelime söyleyebilirim abi. Şu anda bak bugün sayısal loto çekildi iki yüz trilyon. Şu anda hadi geçtim, bize vuracak değil ama eğer benim param olsa yemin ederim ben bu Türkiye'den çıkar giderim. Böyle çok param olsa. Niye? İnsanları soğuttu beni ha. Türkiye'den gitmesem de kendimi böyle bir doğaya atarım abi. Doğaya kapalı bir yere. Artık aile bir şekilde bütün kuşlar, hayvanlar, ördekler, kazlar, hani doğada yaşarım abi. İnsan toplumuna da pek çıkmam yani. Yani öyle öyle görüyorum yani. Ha çıkarsam da yani ben de aynı aynı insanların yaptığını mı yapmalıyım yani? İşte biri gelecek benden çorba parası istiyor. La kardeşim kaç tane istiyorsan iç ya. Hangi çorbadan içmek istersen iç.
Kardeşim seni seviyorum.
Allah razı olsun abi.
Yüreğin yeter. Ağzına sağlık.
Eyvallah abi. Eyvallah, Allah razı olsun abi.
Sosyal topluma son sözün nedir?
Abi lütfen herkes paylaşsın ya. İyilik bak, yarım elma gönül alma. Bu hayatta paylaşan her zaman kazanmıştır. Paylaşmak kadar güzel bir şey yoktur. İyilik, İnsan namaz kılmayabilir, oruç tutmayabilir ama bu topluma herkese diyorum ki iyilik yapmaktan vazgeçmeyin. Kazanan Türk milleti olsun, iyilikten vazgeçmeyin diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diyorum.